Bugün dünya nüfusunun çok büyük bir kısmı, neredeyse %55'i şehirlerde yaşıyor. Hem bugünün hem de geleceğin şehirlerinde sürdürülebilirlik ve verimlilik bu büyük nüfus için çok önemli olacak. Peki bugünden geleceğin şehirleri için çalışabilmek mümkün mü? Anadolu Isuzu tarafından geleceğin şehirlerinin ihtiyaçları düşünülerek tasarlandı. %100 elektrikli Isuzu Citivolt 12. Sıfır emisyon ve engelsiz erişim sayesinde Isuzu Citivolt 12 doğaya ve insana duyduğu saygıyı tüm şehre gösteriyor. Sürdürülebilirlik onun için olmazsa olmaz. Akıllı ulaşım sistemleriyle hem yolcuların hem sürücünün hayatını kolaylaştırıyor. Panoramik yan camları, geniş iç mekan tasarımı ve elektrikli motoru sayesinde sessiz iç mekanıyla şehirde konforlu ulaşım imkanını herkese sunuyor. 3 saate kadar hızlı şarj olabilen Isuzu Citivolt 12, 3 farklı sürüş modu sayesinde tek şarjla uzun bir yol yapabiliyor. Sunduğu verimlilikle Citivolt 12, şehirleri bugünden geleceğe hazırlamaya geliyor. Yeni Isuzu Citivolt 12, geleceğin şehirleri için Anadolu Isuzu tarafından tasarlandı. Isuzu Citivolt 12, şehrin yeni akımı.